Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün e, yeni bir video çekiyorum sizlere. Geçen videoda bahsetmiştim. İzlemediyseniz de onu buraya ya da şu tarafta galiba buraya bırakıyorum. E, orada bir tencere seti aldığımdan bahsetmiştim. Daha doğrusu sahan seti. E, gelmemişti. Onu ekleyecektim ama onu o videoya eklemedim. Burada birlikte bakalım istedim. Böyle Emsan'dan aldım. Size göstereyim. Sonra ufak tefek bir şeyler daha aldım. Böyle kısa kısa üç beş dakikalık alışveriş videoları yapmak istiyorum. Ben öyle biriktirip yapamıyorum. Çatlıyorum çünkü göstermezsem. Şöyle Cemre'nin, şöyle göstereyim. Tencere sahan seti aldım. Size üçlü halinde şuraya bırakacağım yana. Bir tanesini göstereceğim şimdilik. Kapağı şu şekilde zaten. En küçük boyunu göstereyim. Şöyle. Bu en küçük boyu. İşte kalan yemekleri falan koymak için şöyle bir tencere. Küçük sahan seti. Böyle üç boyu var burada gördüğünüz gibi, gayet yeterli geldi bana. En acil ihtiyaç mıydı? Hayır ama e, annem alıyordu. Ben de almak istedim. Size de göstereyim. Şöyle üzerinde de etiketi var. yüz elli lira. Şöyle kaşıklık aldım. Yemek şeyinin üstüne koymak için bunlardan. Bir tanesi annemin. Onu da şimdi buraya koyayım, unutmayayım. Sonra şöyle üçlü kase seti aldım. Şöyle iki yüz lira. Ama e, normalde şurada şey yazıyor. Bal, reçel ve çikolata. Çikolatalı olan yoktu. Bütün hepsini açtım, baktım. Yok, ya değiştirdiler hepsini ya da yoktu gerçekten. Şöyle avucum kadar. İşte bal, reçel. Zaten üç tane. Bu da bal aldım. Reçel olmasın diye, sanki şey değil ama. Böyle üçlü. Çok tatlı geldi. Buna da bir e, şey yaptım. Şimdi göstereceğim. Eşleştirme yaptım. Yanında bunun da fiyatı e, iki yüz lira. Şöyle zeytin ve peynir tabağı. Bu arada e, Elsiva'da isteyenler olsa böyle yuvarlak peynir tabaklarından da vardı. Ben bilmiyorum, bana biraz saçma geliyor. Öyle hani şarap, içki falan yanına yapıyorlar ya, o tarz bir peynir tabağıydı. Kullanır mıyım bilemedim. O yüzden hiç ay, almadım. Şöyle zeytin için Bu da böyle peynir için zaten cheese yazıyor. Şöyle işte kahvaltı takımı. Buna işte peynir koyarım. Buna zeytinini koyarım. Şöyle tutayım. İşte bunda da bal, reçel falan. Bu şey için günlük olarak böyle işte birine bal, reçel, zeytin, peynir falan yerken yani şey olarak da uyumlular bakın. O yüzden böyle bir birleştirme yaptım. Bunların daha değişikleri de var bu arada, bakabilirsiniz. Sıradakine geçelim. Şöyle Esiva'da ikili bardak seti vardı. iki yüz liraydı şöyle. Yılbaşı şeyleri de gelmiş. Çok güzel şeyler var ama e, yani onu bir heveslendim. Ama şu an alsam ne yapacağım ki yani o şey arkadaşların oturmaya gelir işte yılbaşı akşamı bir şey yaparsın, o zaman alırım. Yani şu an alasım gelmedi açıkçası. I really like water yazıyor. İnsanlar beni yanlış anladı. Ben gerçekten sudan hoşlanıyorum. İşte suyu seviyorum yani. Şöyle altında kediler var. Şurada da işte yaprak falan var. Nasıl göstereceğimi bilemedim. Aynı bardak. Burada da sadece kedi diyor, sadece içmek için diyor. Şöyle ikili bir bardak. Bunu takım yapmadım. İki tane almak istedim. Çünkü şey düşünün. Evde dolapta duracak. Büyük su içmek istediğimizde su bardağı ya da başka bir şey içmek istediğimizde iki kişiyiz. İki tane bardak hemen olsun diye. Çeyiz alışverişim bu kadar. Onun dışında şöyle bir şey aldım. Bunu da buraya eklemek istiyorum. Nascita'nın böyle bir hologramlı gibi bir çantası var. İçini açıyorum. İçinde böyle İçinde böyle minik fırçalar var. Bu şekilde. Ya şunların pembeliğine kıracağım birazdan. Sakin ol, düşme. Şöyle. <laughs> Tamam. Tuttum. Şunların minikliğine, pembeliğine bir bakın. Şu küçükleri bir bırakayım. Bakın. Çok tatlı. Ne kadar biliyor musun? Avucum böyle. Parmağımdan çok azıcık büyükler. Ee, içinde eyeliner için bir fırça. İşte far fırçası var. İki tane. Şöyle küçük. Aslında ne olsaydı biliyor musunuz? beş değil de böyle yedili falan olsaydı. Birkaç tane daha olsaydı. Bu var. En çok şu ikisi için istedim. Yanımda işe götürmek için böyle büyük fırça sevmiyorum. O yüzden küçük olsun dedim. Şey düşündüm ya bunu ee, Bunu bronzer fırçası yaparım. Bunu da allık fırçası falan yaparım. Ama belki işte şey yaparım ya. Kapatıcı için de böyle küçük olsa güzel olur aslında. Şunun kapatıcı da sürülmez ki. Sizce şunun da şey sürülür mü ya allık falan. Neyse bu küçükleri de yanıma alırım. Ama aşırı tatlı renkleri var. Çok şekerler. Zaten şu ikisini kullanacağım en çok. Şuna bir bakın ne olur ya. Yansıma yapması da göstersem. Çok güzel. Anlatamıyorum ama çok güzel, kızlar beni anladılar. Öyle bakacağım. Şu ikisi için aldım zaten. Bir de ne kadar önemli bilmiyorum ama şunları da göstereyim. Elsev'in bu deneyiniz var mı bilmiyorum. Ee, yağlanmaya eğilimli ve cansız saçlar için diyor. Bunu çok merak ediyordum gerçekten, yağlanmayı önlüyor mu? Bunu deneyeceğim. Watsons'tan üçlü ıslak mendillerinden aldım. Şunları da göstereyim. Pastel'in şu iki yüz kırk dokuz numaralı ojesi şöyle simli bir şey. Yandan da bakın. Bunu aldım. Deborah'nın şu fondötenini kullanıyorum zaten. Ondan aldım. Extraordinary maskarasından aldım. Paradise kullanıyorum. Bir de bunu kullanıyorum. Bir de şu an gözümde e, en sonki alışverişimde gösterdiğim Kiko var. Ama bordo olduğu asla belli olmuyor. Bir sonrakinde de açık renk alacağım. Mavi tonlarında. Mavi var aslında da böyle kırmızı tonları istiyordum. Olmuyor. Ya bildiğiniz e, bordo tonlarında rimel var mı? Siyah kirpiklerde gözüken. Varsa lütfen yazın bana ne olur. E, benim alışverişim bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıklı kalın.